Ay çok yoruldum. Birazcık dinleneceğim artık ya. Elif, ne yapıyorsun anneciğim? Oyun oynuyorsun. Tamam anneciğim, ben inanılmaz yoruldum. Birazcık dinleneceğim, tamam mı anneciğim? Sen oyununu oyna. Makyaj mı oynuyorsun sen? Tamam anneciğim. Elif, bu bebek ağlama sesi nereden geliyor anneciğim?
Kapıdan.
Duyuyor musun anneciğim bebek ağlama sesini?
Evet.
Aa, çok yakından geliyor anneciğim.
Anne bir e, halleri bakalım.
Her yere bakalım anneciğim, çok yakından geliyor.
Basını altındadır.
Allah Allah. Ne?
Basını altında.
Masanın altında olabilir mi anneciğim? Olsa görürdük aşkım bak. Yok orada anneciğim. Başka nerede olabilir?
O da dedi.
Allah Allah, çok geliyor. Orada mı acaba anneciğim? Aa, orada da değil. Mutfaktan mı geliyor acaba bu ses? Allah Allah. Ay Elif çok yakın. Buralarda bir yerde. Gel bakayım bir de senin odana bakalım. Allah Allah. E senin odanda da bir şey yok anneciğim. Her şey yerli yerinde duruyor. Ay Elif inanmıyorum, bu tarafa doğru yaklaştıkça ses artıyor. Bak. Aa, duyuyor musun Elif? Kapıdan geliyor Elif bu ses. Elif, kapıdan geliyor anneciğim. Elif bu ne?
Bu.
Anneciğim bunu kim bırakmış bebek Hello Neighbor anneciğim?
Hayatı.
Aa, kimse de yok. Kim bırakmış anneciğim acaba? Ay gel gel içeriye alalım bakalım be. Ay kim bırakmış bunu anneciğim? Geç içeriye. Tamam tamam, ağlama. Ağlama sen. Geç anneciğim geç. Kim bırakmış anneciğim bu bebek Hello Neighbor'ı kapıya? Allah Allah. Dur bakayım bir. Dur. Ay Hello Neighbor, kimsen yok mu senin? Seni kim bıraktı? Ay bilmiyorum ya ama karnım çok acıktı. Ay bana azıcık bir şeyler verin ya. İnanılmaz karnım acıktı. Çok da uykum var. İnanmıyorum, bu bebek Hello Neighbor bizde mi kalacak artık Elif? Allah Allah. Ne yapacağız? Karnı da acıkmış. Senin biberonuna süt verelim o zaman, tamam mı? Dur anneciğim, dur bekle Hello Neighbor, ben hazırlayayım hemen sana getiriyorum, tamam mı? Dayan azıcık daha ya. Ay inanmıyorum.
Aya bir tavuk.
<laughs> Ya çok acıktım çok, hadi hadi. Çabuk bir şeyler getirin bana.
Sen getir.
Ben süt getiriyorum, tamam mı? Sen de yanında kal bakalım, ağlamasın, tamam mı anneciğim? Dur emziğini de vereyim. Emzik de verelim. Sen emziğini koy ağzına anneciğim. Ağlamasın. Bu seni birazcık idare eder, tamam mı Hello Neighbor? Hadi tak bakalım. Ay. Tamam anneciğim. Tamam. Ben hemen sütü getiriyorum. Tamam, bekleyin siz. Geldim geldim. Ay halen ağlıyor Elif. Ay çok acıkmış ya. Anneciğim şu biberonu tut da şöyle karnını doyuralım. Ay emziğini atmışsın sen Hello Neighbor. Ver anneciğim, tut tut karnını bir doyuralım bakalım. Al Hello Neighbor, karnını doyur bakalım.
Ay çok acıkmış Elif. Kim acaba bunun annesi babası ya?
Evet.
Allah Allah.
Baba işe gitti.
Evet, babası işe gitmiş herhalde. Bizim kapıya da bırakmış gitmişler. Artık biz bakacağız buna, tamam mı anneciğim?
Tamam. Abi odası da.
Tamam hadi. Evet, karnını doyuralım, sonra da uyutalım, tamam mı? Tamam mı Hello Neighbor? Tamam tamam, karnım bir doysun da ben sonra uyumak istiyorum, zaten çok uykum var.
Ben satıldım. Ben de içeyim.
Tamam anneciğim, sana da ayrı getireyim, tamam mı? Tut bunu, içsin anneciğim. Hadi bakalım, iç güzelce, sonra uyuyacaksın, tamam mı?
Evet çocuklar, elimde üç tane sürpriz yumurta var. Elif'le Kumsal parkta oynuyor. Şimdi bunları ona götüreceğim. Bunları saklayacağım, onlar bulacak. Saklambaç oynayacağız. Elif, Kumsal, ne yapıyorsunuz? Bakın bende ne var? Üç tane sürpriz yumurta. Elif, bak anneciğim üç tane sürpriz yumurta var. Maymunlu, inekli, sincaplı. Kedi mi? Kedili. Baksana anneciğim. Evet, şimdi bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bunları saklayacağım, tamam mı Kumsal? Kumsal, bunları saklayacağım, siz de bulacaksınız, tamam mı? Hadi kapatın gözlerinizi, hadi kapatın. Hadi Elif sen de, hadi buraya yumun gözlerinizi, tamam mı? Kumsal sen buraya, Elif sen buraya, evet. Elif sen de Kumsal gibi yap, Elif, Elif. Sen de Kumsal gibi gözlerini kapat. Bak böyle direğe yap, tamam mı? Bak Kumsal yum, gözlerini yumdu. Sen de yum. Aferin. Şimdi bakmayın, tamam mı? Ben bunları saklayacağım. Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Şimdi nereye saklayayım? Bir tanesini hemen şuraya saklayalım. Bakmayın, tamam mı? Kapatın gözlerinizi. Bir tanesini şöyle üstte saklayalım. Şuraya. Bir tanesini de şöyle şuraya saklayalım. Evet, hadi bakalım, ben sakladım. Acaba nerede? Hadi kim bulacak? Kim bulacak? Hadi bakalım. Hızlı hızlı. Nerede acaba? Nerede? Kumsal nerede olabilir acaba? Hadi bakın. Ay orada değil Elif, çok uzaklaştın. Bu tarafa gel, parkın içinde. Bak Kumsal yaklaşıyor biraz. Hadi bakalım sen de. Kumsal yaklaşıyor. Aa, bir tanesini Kumsal buldu. Hadi sen de Elif. Aferin sana Kumsal. Ay ikinciyi de buldu Kumsal. Bak Elif iki taneyi buldu. Kumsal sen kayarak in oradan. Gel gel. Elif üçüncüsü orada değil. Gel bak gel. Evet evet yaklaşıyorsun yaklaşıyorsun yaklaşıyorsun. Elif evet şu an çok yaklaştın Elif üçüncüye. Nerede Elif nerede olabilir acaba, nerede? Aa, onu da Elif buldu. Ay. Dur. Al bakalım. Aferin size.
Evet Elif, kocaman devasa bir oyun parkına geldik değil mi? Şimdi bu kocaman oyun parkında Elif'le beraber eğleneceğiz. Hadi bakalım. Hadi başla bakalım. Ama hızlı koşma, ben seni yakalayamıyorum. Ay neye bineceksin Elif? Uçağa mı bu? Dev uçak kaydırağa binecek Elif. Hadi bakalım. Ben seni kaydırakta bekliyorum Elif. Hadi Elif kaydırağa geç. Devam et. Elif. Oradan mı? Dur ben geliyorum. Gel bakalım, kay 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 kay. Aferin sana. Zıp zıpa mı bineceksin? Hadi bakalım. Burası kocaman bir oyun parkı. Elif zıplıyor şimdi arkadaşlar. Burası böyle kocaman devasa bir oyun alanı. Şimdi bu hepsinden geçeceğiz bu oyuncakların. Elif zıplasın birazcık. Zıplamayı çok seviyor. Sonra tekrar zıp zıpa geliriz, tamam mı Elif? Hadi bakalım. Şimdi buradan tırman bence Elif. Bak böyle tırman, böyle ilerleyeceğiz, tamam mı? Ben de seninle geliyorum. Hadi bakalım. Renkli basamakları çıkıyor şimdi Elif. Sarı basamak, kırmızı basamak. Evet. İlerle bakalım. Devam et, devam et. Ben bak oradan buraya geleceksin Elif. Gel bakalım. Oraya mı gidiyorsun? Evet Elif şimdi oraya gidiyor. Elif hayır oraya değil Elif. Elif. Top havuzundan geçiyoruz. Elif'i bulacağız şimdi. Gel bakalım Elif. Elif buraya gelebilirsin. Elif renk kaydıraktan geliyor şimdi. Hadi gel bakalım. Evet gel. Aferin sana. Aferin. Huu, Elif. Eğlenceli miydi? Gel bakalım. Gel. Şu kaydıraklara gidelim mi Elif? Baksana orada kocaman bir kaydırak var. Hadi gel. Oradan mı çıkacaksın? Evet tekrar oradan çıkabilirsin. Burası daha kısa zaten. Hadi. Elif, kırmızı köpek balığına mı bindin sen? Hadi bakalım. Tutun ama düşersin Elif. Tutun bence. Tutun oralardan. Evet. Aferin. Bak uçağa da binelim mi tekrar? Uçak kaydırağa binelim mi Elif? Hadi çık bakalım. Bekliyorum seni kaydırakta, tamam mı? Hadi aferin sana. Çık. Bak diğer tarafta da kaydırak var Elif. Ona binebilirsin Elif. Elif bak diğer tarafta da var kaydırak. Evet orada bekliyorum.
İşte buradayım. Sen uçağa mı bindin Elif şimdi? Şimdi uçacağız mı? Hadi bakalım. Hadi gel. Gel gel gel. Elif uçak kaydıraktan kayıyor şimdi. Gel bakalım. Kay bakalım. Aferin sana.